Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerden farklı bir söz öbeği ek eylem alarak yüklem olmuştur? Arkadaşlar, ek eylemler dörde ayrılır. İdi, ek eylemin hikayesi, imiş rivayeti, ise şartı, dır eki de ek eylemin geniş zamanı olarak adlandırılır. Ek eylemler isim soylu sözcüklere eklenerek onların cümlelerde yüklem olmasını sağlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen öteki dosyadaydı söz öbeği bu cümlenin yüklemidir. Bu söz öbeği idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Bu söz öbeğinde dosya sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak hangi sorusu arkadaşlar sıfatları buldurur. Hangi dosya? Öteki dosya. Öteki sözcüğü burada sıfattır. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Dolayısıyla bu söz öbeği bir sıfat tamlamasıdır ve ek eylem alarak yüklem olmuştur. B seçeneğinde geçen kültürlü bir adamdır söz öbeği bu cümlenin yüklemidir. Bu öbek arkadaşlar dır dir dediğimiz ek eylemin geniş zamanını alarak yüklem olmuştur. Bu söz öbeğinde adam sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl adam? Kültürlü, burası bir sıfat. İsimlere sorulacak kaç sorusu da sıfatları buldurur. Kaç adam? Bir adam. Bu da bir sıfat. Gördüğünüz gibi burada bir sıfat tamlaması var ve ek eylem alarak yüklem olmuştur. Dolayısıyla bunu da geçtim. D seçeneğinde geçen yerli turistlerdir söz öbeği bu cümlenin yüklemidir. Bu öbek arkadaşlar dır dir dediğimiz ek eylemin geniş zamanını alarak yüklem olmuştur. Turist sözcüğü burada isimdir. Hemen sorumu yöneltiyorum. Nasıl turistler veya hangi turistler? Yerli. Burası bir sıfat oldu. Yani bu söz öbeği bir sıfat tamlamasıdır ve ek eylem alarak yüklem olmuştur. E seçeneğinde geçen basma kalıp ifadelerdi ifadesi cümlenin yüklemidir. Bu söz öbeğinin son sözcüğü olan ifade ismi idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. İfadeler sözcüğü burada isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl ifadeler basma kalıp, dolayısıyla basma kalıp ifadesi burada sıfattır. Yani bu söz öbeği de bir sıfat tamlamasıdır ve ek eylem alarak yüklem olmuştur. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız C seçeneği olur. Ona da bakalım. C seçeneğinde geçen babamın fikriydi söz öbeği bu cümlenin yüklemidir. Bu söz öbeği idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur.
Babamın fikri ifadesi burada belirtili isim tamlamasıdır. Arkadaşlar isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Şimdi fikir sözcüğüne bu soruyu yöneltiyorum. Kimin fikri? Babamın. Gördüğünüz gibi bu ifade belirtili isim tamlaması oldu. Yani bu cümlede bir belirtili isim tamlaması ek eylem olarak yüklem olmuştur. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar.